İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. PATBİS işlemlerinde veri girişleri yapılmış poligonlara emniyet birimlerince yapılacak hususlar nelerdir? Poligonların şifrelendirme işlemleri Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nca yürütülecektir. Şifre verme işleminde iki nüsha tebliğ tebliğ belgesi yapılacak. Belgenin biri emniyet birimlerinde, diğeri ise poligon yöneticisi veya mesul müdüründe kalacaktır. Poligonların Makine Kimya Endüstri Kurumu'ndan mermi alma talepleri olana kadar mevcut uygulama devam edecektir. Talebin olması durumunda merminin tamamının bittiğinin tespiti Silah ve Patlayıcı Şube Müdürlüğü personeli tarafından yapılarak Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na bildirilecektir. Kasada bulunan mermi stoğunun tutanağa bağlanmasından sonra mermi satın alma belgesi düzenlenmeyerek poligonun Makine Kimya Endüstri Kurumu'ndan mermi satın alma belgesi olmadan mermi alımı sağlanacaktır. Poligonlar atış yapanlara ilişkin bilgileri modülden anlık olarak girişini sağlayacaklardır. Poligonlarımız bu konuda Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden danışmanlık alabilir. Bizler uzaktan bağlanarak gerekli iş ve işlemlerinizi yürütebiliriz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.